Arkadaşlar, ben Emir ve bugün arkadaşlar e, Market Caddesi'nde kumarhane önünde arkadaşlar e, sosisçi rolü yapacağız.
I don't really care if you cry. I don't really shouldn't ever lie. Should've saw the way she looked me in my eyes. She said, baby, I am not afraid to die.
İki kişi gelmiş bile. Sosisli satıyorum. Hoş geldiniz. Evet, bunlar biraz low R P ama yapabilirler. Kesinlikle. Ee, omuz hizasından Mike'a döndü. Dost, dostum kulağının dibine. Tamam. Ee, biraz low R P'ler geldi. Sosislilerim var. Bir garip bir şekilde bir tezahürat gibi bir şey yapalım. Bir bağıralım. <laughs> Niye böyleler ya? Büyük ihtimalle burada kimseye satamayacağız abi. Sosis, sosisli. Evet, birisi geldi. Merhaba, hoş geldiniz diyelim. Hemen saçmayı bir adet yok, hardal ve ketçap olsun mu? Mayonez. Şimdi bir adet sosisli hazırlar ve adamın önüne, yok. Paket mi, mi olsun, elinizde mi yiyeceksiniz? Bir adet sosisli hazırlar ve adam, adama doğru uzatır. Ee, kaç dolar diyelim? Borcunuz elli dolar diyelim. yüz dolar çok pahalı. Çünkü bazıları çok pahalı. Oha bu ne falan <laughs> diyor. Sosisli geri veriyor. Yani öyle olmuştu bir önceki videoda hatırlarsan. Vatandaşlık no nedir? on iki. Ee, bekleyelim burada. kırk dokuz verdi, olamaz. Neyse. Mühim değil. İyi günler, afiyet olsun.
<laughs> Herkese selamlar. Oğlum ne kadar komik adamlar var. Ee, sosislilerim var diye bağıralım. Burada fazla kişi rol yapacak gibime gelmiyor arkadaşlar. Sağ elimdeki sosisliği yemeye başlarım. Merhaba dostum. Hoş geldin. Bu arada arkadaşlar motor, hey merhaba sosisler ne kadar bro? elli dolar dost. Güzel, bu arkadaşımız da alacak galiba. Hadi kanka. on dolara anlaşalım bro. Hadi tamam. Hardal ve ketçap olsun. on doları da verelim arkadaşlar. Ne olacak? kırk dolar. Yani bir şey olmaz herhalde. Olsun bro. Paket mi olsun, elinde mi yiyeceksin kanka? Ne yapıyor lan bu? Hadi kanka ya, çok yavaş yazıyorsun. Evet arkadaşlar, bu arada bugün Y T menü başvurusu açacağım. Yani ticket'ı paket saçmayı bir adet sosisli hazırlar. Poşetin içine koyar ve adama uzatır. Afiyet olsun dostum. Bu ar-, e, neyse konuma devam edeyim. Arkadaşlar Y T menü başvurusu açacağım bugün. Bu videodan sonra bu videoyu yükleyeceğim. Direkt atacağım. Sandviç ver. Bu ne? Böyle yazalım. Yani inşallah kabul olur. Y T menümüz açılır. E, referans belirlersiniz falan. Beni sevenler. Ee, sosis ver. Bekle biraz kadın. Ekmek sosis. Kanka parayı unuttun galiba. Parayı unuttunuz galiba. Bu adam bence bir seviye abi ya. Evet. <laughs> Tamam tamam kanka. Zenci bu seferlik benden olsun. Kendine iyi bak. Adam bir seviyeymiş cidden. Ee, Allah. Dollar stand yazalım. Sosis indirim Var. Sağ ol borcum, brocum, bu iyiliğini asla unutmayacağım. Adam ya. Hoş geldin bebek. <laughs> E bu kadın almadı ya. Ben alacak zannettim. Keşke alsaydı. Hadi be zenci, sen al bari. Para kazanalım, para lazım. Arkadaşlar hemen e, şeye doğru gidiyoruz. Şu, şu sahilin adı neydi, neydi unuttum. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Oraya gidince videoyu açacağım. Hatta burayı da hızlandıracağım. Hemen alıyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Burada da bir sürü YouTuber varmış. Ee, bugün lan <laughs> ananı oha lan çok iyi. Neyse arkadaşlar geldik, gördüğünüz gibi. Tam olarak buraya bir stand koymayı düşünüyorum. Buraya sosislerimi satmayı düşünüyorum. Burada rolcüler var gibi gözüküyor. Stand koy diyoruz. Şuraya koyalım bir tane. Bakıyoruz. Evet. Sosislilerim var diye bağıralım arkadaşlar. Dealer stand çekelim. Burada bu YouTuber'ları tanımıyorum. Kim bilmiyorum açıkçası. Böyle duralım arkadaşlar. Şu Carl Weasley'i merak ediyorum acaba kimdi. Neyse orada bekleyelim. Sosislerim var diye de bağıralım. Köpeğe bak lan, hev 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 diye bağırıyor. Şu köpeğe acaba sosisli verme o yapsak mı diyecektim. Adam motor hareket ettirelim biraz. Kimse almayacak galiba. Bekliyoruz hala. Hadi be ablacım sen al bari hadi. Adamların yanına gidip dur, aynen öyle yapalım, biraz rahatsız edelim. Hey sosisli ister misiniz? Sosis. Aa bu polis lan. Sosisli ister misiniz? Hatta bu Figi galiba. Evet. Evet evet. Liteos mu ne o? Herkes abi sapık gibi sosisli ister misiniz diyeceğim. Hı, köpeğin şapkası var. Sosisli ister misiniz diyelim. Köpeğe vereceğim. Kimse istemezse. Bu arada bu köpek skini çok güzel olmuş. Cidden. Hmm. Ne yaptım ya?
Cevap gelmedi. Biraz daha exim olacak. İstemem. Sosisli ister misiniz? Yok abi, kimse istemiyor. Şöyle yapacağım. Slash me e, stand standdan e, spatulasını alır. Bir adet sosis e, yok. Sosis alır ve köpeğe doğru adımlar yapalım. Köpek şu an çok yanlış yerde. Slash me spat sosisi yere bıra yere bırakır ve köpeği sevmeye başlar mı? Köpek kimin acaba? Bize burada cevap yok gibi arkadaşlar. Ee, takmıyorlar. Heh, gel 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 gel. Slash me yere sosis bırakır ve köpeğin yemesini bekler. Ee, yere bırakalım mı köpeği sevelim. Biraz garip bir emote oldu arkadaşlar. Ee, bir dakika. Acıktın mı sen bakalım. Evet. Evet. Lan <laughs> köpek slash me köpeği ters çevirdi ve ne yapayım ki oğlum ben? Abi ne yapayım ben? Şurada bir heh. Şuraya doğru gidelim. Abi ne yapıyorsun ya? Dur dur. Hadi abi bir şey yapın. <laughs> Evet abi, burada da güzel bir rol çıkarttık. Köpeğe bir şey oldu. <laughs> Slash me spatula. <laughs> Lan sosisi bıraktı. Tamam, e, düzeldik abi. Slash me köpeği köpeğin çenesini e, tamam abi. Köpek sahibi yok galiba abi. Ee, köpek sahibi olmadığı için de yani özür dileme falan bilmiyorum. Garip şeyler oldu burada cidden. <laughs> Evet, köpek yemeye devam ediyor. Baksana sosisi ben, sen verdin. Bu arada sanırım Chester Winchester mıdır nedir görmedi bu emote'yi. Evet, buradan da gidelim abi. Hayırseverlik yaparken böyle de şey oldu. Neyse arkadaşlar, bugün e, sosisçi rolü yaptık. Sosislici mi, sosisçi mi ne? O rolü yaptık arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.